Herkese selam. Yeni bir bölümle başlıyoruz arkadaşlar. Ee, yine diskli e, tasarım yapacağız ama buradaki gibi kesikler olmayacak. Şimdi bu e, montaj kısmını D K M sıfır altıyı farklı olarak kaydedeceğim. Bunun üzerinden devam edeceğim. Tire sıfır yedi diyorum ve kaydediyorum. Şimdi burada e, değiştirmemiz gereken bölümler var arkadaşlar. Bunu yaparken çok dikkat etmek lazım. Atıyorum e, şu bölümü e, uzatacağız ya da kısaltacağız. Şöyle geliyoruz. Sağa tıklıyoruz. Hatta e, emin olmak için şöyle elim C T R L'de bir adet alıyorum. Şöyle çoğaltıyorum. Buraya bırakıyorum. Şuraya tıklıyorum. Burayı bağımsız yap. Ne dedik arkadaşlar? Ee, M sıfır yedi P on iki aynısını kaydediyorum ve olduğu gibi bırakıyorum. Şu an üzerine gelip e, bir değişiklik yaptığınız zaman atıyorum iki bin altı yüz diyelim. iki bin altı yüz dedik. Şu an uzadı. Şu an burada iki bin altı yüz görüyorsunuz. Şuraya geldiğimizde iki bin beş yüz. Şimdi bu parçamı siliyorum. Tekrar burayı iki bin beş yüze çekiyorum. Güncelliyorum parçamı. Şimdi buraya gelelim arkadaşlar. Şuraya sağ tıklıyorum. Farklı kaydediyorum. Bağımsız yap. Şurası M sıfır yedi P sıfır, şey, P on altı kaydediyorum ve parçamı açıyorum arkadaşlar. Şuraya bakalım. iki bin üç yüz elli beş milim yapmışız burayı. Ee, istediğimiz ölçü ise arkadaşlar, şurayı bir tekrardan düzeltelim. Hemen şuraya. Ne dedik? iki bin üç yüz elli beş iki bin üç yüz elli beş eksi iki bin beş yüz seksen beş. Yani iki yüz otuz milim daha burayı uzatmamız lazım. Artı iki yüz otuz milim diyorum. OK diyorum. Ve güncelliyorum burayı. Kaydedip çıkıyorum. Tamam diyorum. Şuraya da tekrardan bir bakalım arkadaşlar. Bunlar aynı mı değil mi? Teyit etmekte fayda var. Şurası ve şurası kırk milim. Şurası ve şurası yetmiş beş milim. Çıkıyorum. Şurayı gizleyebiliriz.
Şimdi arkadaşlar şurayı bağımsız yapıyorum. Şimdi burada e, toplamda on bir adet var. Eğer ben sadece burayı tıklar ve bağımsız yaparsam sadece bir tanesini seçmiş olurum. Geri kalan on tanesi yine eski kodla kalır arkadaşlar. O yüzden e, burada iki çeşit e, diskimiz olacak. O yüzden ben sadece şurayı tıklıyorum. Şurayı bağımsız yapıyorum. Ve yeni bir kod vereceğim arkadaşlar. Şurası M sıfır yedi P kaçtı en son M sıfır altıya bakalım. on dokuzmuş arkadaşlar. Buraya da yirmi diyorum. OK diyorum. Kaydedip çıkıyorum arkadaşlar. Şimdi buraya gelelim. Bunların hepsini seçiyorum. Şöyle elim C T R L'de. Tekrar yapalım. Şöyle de yapabiliriz. Tek tek seçmektense şöyle seçiyorum ve sağa tıklıyorum. Bağımsız yap diyorum. Farklı kaydet. M sıfır yedi şu noktayı silelim. P sıfır altı OK diyorum. Burayı da kapatabiliriz. Evet. Tekrar bir bakalım. Şu an gördüğünüz gibi sıfır yedi P yirmi, şurası M sıfır yedi P sıfır altı. Şimdi arkadaşlar şu küçük diskimizle başlayalım. Şunun çapını değiştirelim. Şurası beş yüz ve şurayı da iptal ediyoruz. Şurayı da siliyorum. OK diyorum. Ee, aslında şöyle yapalım. Çarpı iki diyelim. Hatta e, bin yüz elli iki diyelim. bin diyelim hatta. Şöyle. Evet. Böyle kalsın bu. Şimdi şurayı tekrar açıyorum. Burası olduğu gibi kalsın. Sadece şurayı iptal ediyorum. Şurayı da iptal ediyorum. Tamam diyorum. Çıkıyorum buradan da.
Sonrasında tekrardan buraya bakacağız arkadaşlar. Şimdilik bir kabataslak e, montajımız oluşsun. Şurayı tekrar kaydediyorum. E, tabii burada unuttuğumuz bir şey var. Bunların montajı tersten olacak arkadaşlar. E, bunlar sola bakarken diskler sağa bakacak. Şunu e, tekrardan montajını yapmamız lazım. Şunun ilişkisini bir bakalım. Şunu bir iptal edeyim öncelikle. Şunu da iptal edeyim. Bunları ters çevirirsek montajımız patlayacak. Mecburen sileceğiz arkadaşlar. Şunu şöyle ters çeviriyorum. Şu yüzeyle şu yüzey eş merkezli. Şu yüzeyle şu yüzey T, pardon. Şu yüzeyle şu yüzey T diyorum. Şunu geri alalım biraz. Ya da bunu ileri alalım. Evet. Şu yüzeyle şu yüzey. Şuraya da aslında şu kovanlardan birini almamız lazım. Şu yüzeyle şu yüzey eş merkezli. Şu yüzeyle şu yüzey T diyorum. Şunu biraz daha uzaklaştıralım. Şimdi şu disklerden bir adet alıyorum. Ters çeviriyorum. Eş merkezli. Şurası T. Tamam, sıkıntı yok. Şu yüzeyle şu yüzey T diyorum. Şimdi şurayı bir teğet yapalım bakalım. Kabul edecek mi? Evet. Şimdi bunu da aynı şekilde şöyle hiç uğraşmadan şurayı siliyorum. Tekrardan şuradan ilişki veriyorum. Şu yüzeyle şu yüzey eş merkezli. Şurayı biraz uzaklaştıralım. Şu yüzeyle şu yüzey teğet. Sıkıntı yok. Tamam. T çakışık oldu arkadaşlar. Şurayı teğet yapmamız lazım. Şu yüzeyle şu yüzey T diyorum. Aynı şekilde şurayı siliyorum ve şurayı ters çeviriyorum. Şu yüzey şu yüzey eş merkezli. Şimdi şunu da biraz uzaklaştıralım. Şurayı T diyorum. Şurayı da T yapıyoruz. Şunu tekrardan alıyorum. Şurayı siliyorum. Ters çeviriyorum ve şu yüzey şu yüzey T şey eş merkezli. Evet. Şunu uzaklaştıralım bir. Şu yüzeyle şu yüzey T diyorum. Şu yüzey ve şu yüzey T diyorum. Şundan bir adet alıyorum ve şurayı siliyorum. Ters çeviriyorum.
Şurayı da biraz açalım. Evet. Şurayı da siliyorum. Tekrardan burayı siliyorum. Bu da sonuncusu arkadaşlar. Şunu da alıyorum tekrardan. Şöyle ters çeviriyorum. Evet. Tabii bunu da ters çevirmemiz lazım arkadaşlar. Bunun da şu yüzeyi temizlemesi lazım.
Şurayı da bir ters çevirelim. Şurayı siliyorum. Başka var mı? Şurası kalsın. Şurayı da silelim. Şurayı da iptal ediyorum. Evet. Şu yüzeyle bir tık çekelim bakalım bu tarafa doğru. Şurayı da merkezleyelim. Merkeze sabit olsun. Ve şurası şurası paralel olsun. Tabii ee, şu da var arkadaşlar. Bunların da şu bölümün de ters dönmesi lazım. Şimdi şunun ilişkisine bakalım. Şurayı tekrardan iptal ediyorum. Şurası beş milimde iptal ediyorum. Başka bir şey var mı? Çevirirsek. Evet, şunu da iptal olması lazım. Şunu da iptal ediyoruz. Şurayı da bir bakalım. Bir sıkıntı olur mu? Oluyormuş. Şurayı da iptal edelim. Hmm. Tabii ee, şunu iptal edelim. Pasif yapıyoruz. Çevirebilir miyiz? Şurayı da iptal ediyorum. Hala bir e, bağlantı var. Zaten bir şey kalmadı. Bunu siliyorum arkadaşlar. Şunu şöyle çeviriyorum. Şu yüzey, şu yüzey çakışık, şu yüzey, şu yüzey, şu yüzey ve şu yüzey ortalansın diyorum. Şurası ve şurası beş milim diyorum. Evet. Okey diyorum. Gelmedi. Şöyle şu yüzeyden, pardon, şundan vermemiz lazımdı. Ee, yüzey eğri olduğu için kabul etmiyor. Ee, çizgisel olarak seçmemiz lazım. Şu yüzeyle şu yüzey çakışık diyorum. Aynı şekilde şunu bir tık e, yukarı kaldıralım. Normalde zaten bunlar montaj aşamasında arkadaşlar bunlar tıraşlanıyor. E, düz olarak e, konulacak, kırk beş derece tıraşlanacak.
Ee, tekrardan gizlemiş olduğumuz bölümleri gösterelim. Tabii e, bizim diğer parçalar nereye gitti? Ha, şurada. Şimdi şu yüzeyle şu yüzey çakışık dedik. Şu yüzey, şu yüzey. Şurası çakışık. Şöyle yapacağız. Şurası çakışık. Evet. Şurası e, yüz on milim demiştik. Evet. Şimdi şurayı aktif yapabiliriz. Bunlar ne arkadaşlar? Hemen şuraya bakalım. Şurayı gizliyorum. Şu yüzeyle şu yüzey çakışık. Tekrar gizlediğimiz parçamızı açıyoruz. Şimdi burası iki bin yedi yüz on milim olacak arkadaşlar. iki bin yedi yüz on diyorum. Aynı işlem burası için de geçerli. iki bin yedi yüz on milim. Güncelliyorum hemen. Evet. Şimdi buraya bakalım. Bir adet artıracağız. on iki adet diyoruz. Tamam diyorum. Bu bölüm bu kadar arkadaşlar. Ee, şimdi bunu da kaydını yapıyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.